They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Davetiyede sadece büyülü ormana gidin ve parti sizi oraya götürür yazıyor.
Anlıyorum. Tenha bir yerde iki yalnız kız. Ah, o neydi?
Sadece çalılık.
Ah, evet. Ormandan biraz korkuyorum da. Yani karanlık çökünce neler olacağını kim bilebilir? Ah, bizi izleyenler var. Ah, tam üstüme geliyor. Ah, artık dayanamıyorum.
Ha, Cupid, daha okuldan çıkmadık bile.
Ah.
Merhaba kızlar. Biliyor musunuz? Ayna yayınımda Mavi Ay Orman Festivali'ni ele alacağım ve fazladan bir biletim var.
Biri fazladan bilet mi dedi?
Faybelle, vay canına. Biri gerçekten de bizi izliyormuş.
Ah, sizi izlemek mi? Hayır, sadece geçiyordum ve en iyi arkadaşım Blondie Lockers'ın festivale fazladan bileti olduğunu duydum. Hadi gelin kaldırıma çıkalım artık.
Merhaba kızlar, ben gitmeye hazırım.
Aa, Blondie'nin götürdüğü kişi sen misin?
<laughs> Blondie'nin saçını yaptıracak birine ihtiyacı vardı. Arkadaşınız kim?
Kızlar, bu Faybelle. Mümkün olsa seni götürürdük gerçekten ama yapamayız.
İyi o zaman. Siz dördünüz gitseniz daha iyi olur.
Bunu telafi edip döndüğümüzde birlikte bir şey yaparız.
Harika olur. Tabii geri dönebilirsiniz. Aa, merhaba Suri. Ha, sakin ol, sakin ol. Bana biraz yol tavsiyesi verebilir misin diye soracaktım.
Sanırım.
Diyelim ki buralardan geçen masum bir kızım. Yapabileceğim en kötü ve en korkunç hata ne olabilirdi?
Şu var mesela. Sağda büyülü orman var. Solda karanlık orman var. Yapabileceğin en kötü hata karanlık ormana girmek olur. Her neyse, gitmeliyim.
Bekle, az önce dedin ki... Kimin umrunda? Geri çevirmelerini kim affeder? Onları yanlış yöne gönder.
Yol ayrımı tam şurada olmalı. Tek yapmamız gereken tabelayı takip etmek ve büyülü ormana girmek.
Buradan pek büyülüymüş gibi görünmüyor.
Hadi ama kızlar, geç kalmak istemeyiz.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're